Efendim Gaziantep'i gezmeye devam ediyorum. Şimdi Gaziantep'in Nizip ilçesindeyim. Fırat'ın hemen kenarındayım. Çünkü burası hem dünyanın hem de Türkiye'nin en önemli antik kentlerinden bir tanesi. Yani Zeugma Antik Kenti'ndeyim. Birlikte dolaşalım, buyursunlar. Gaziantep'e geldiğinizde eğer tarihin içinde bir yolculuk yapmak istiyorsanız ilk durağınız elbette Zeugma Antik Kenti. Şimdi arkeolog Öznur var yanımda. Öznur, çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Burası neden dünya için ve Türkiye için bu kadar önemli?
Aslında Helenistik döneme dayanıyor tarihi. Ancak buranın asıl önemli dönemi Roma dönemi. Roma'nın doğu sınır kenti olarak geçiyor. Bu sebeple burada bir askeri lejyon olduğunu biliyoruz ve bu açıdan da çok önemli. Çünkü Partlarla yapılacak olan savaş ve barışlarda burası aslında kilit noktalardan birini oynuyor.
Şimdi buranın en önemli özelliği de elbette ki mozaikler, öyle değil mi?
Mozaikler, evet. Mozaikleri çok önemli ve aslında evde yaşayan halk için, halkın daha doğrusu yaşayış tarzını da anlatıyor bize. Ve aynı zamanda da aslında bu bölgenin iklimine uygun olarak yapılmış bu mozaikler. Burası diğer bölgelere göre biraz daha tabii ki kurak bir mevsim geçiriyor. O sebepten dolayı aslında ilk yapılış amaçları su toplama havzaları. Yani gördüğünüz gibi birçok kuyu göreceksiniz. Sarnıç diye adlandırıyoruz. O kuyulara, sarnıçlara su toplamak için mozaiğin geçirimsiz tabakası kullanılıyor. Bu sebeple de bu bölgelerde mozaikler yapılmaya başlanıyor. Daha sonra estetik algıyla üzerinde renkler, desenler ve figüratif geometrik bezemeler oluşturulmaya başlıyor zamanla.
Dünyanın da en çok dikkatini aslında bu mozaikler çekiyor değil mi buradan çıkan?
Evet, evet tabii ki.
Peki Belkıs Antik Kenti'nde dünyaya sunulan tarihi eserler başka neler? Yani mozaiğin dışında burada neler çıkıyor? Biz dünyaya neleri tanıtıyoruz aslında? Ya da biz yeniden dünyayı burada keşfediyoruz, tarihi keşfediyoruz.
Şöyle, mozaiklerin yanında duvar resimleri de çok güzel. Mozaik Müzesi'nde de bunları görmüşsünüzdür. Onun dışında Mars heykeli var. Eşsiz bir heykeldir. Döküm tekniğiyle yapılmış bronzdan. Onun dışında küçük buluntular çok gerçekten önemli. Bahsetmiştim, askeri bir kent burası aslında. Ve yapılan kazılarda askeri kent kimliğinin aslında biz küçük parçalarına dolaşıyoruz. Silahlar işte ya da teçhizatlar, askeri teçhizatlara ulaşabiliyoruz. Onlar da yine çok dikkat çekici kültür varlıklarından.
Peki şimdi bu bölgenin kazı çalışmaları bitti. Üstü kapatıldı, koruma altına aldı ve dolayısıyla gelen misafirler önce burayla başlıyorlar.
Evet,
Şimdi burası ana alandı. Yukarıya doğru çıkalım mı?
evet.
Buyursunlar.
Peki Öznur, tarihi açıdan bakalım ne zaman başlıyor buranın tarihi ve aslında ne zaman son buluyor, ne zaman toprak altında kalıyor?
Şöyle, burası milattan önce 300'de aslında kurulan bir antik kent. Ancak milattan sonra 252-253 yıllarında Sasani Kralı 1. Şapur'un Doğu Seferi sırasında yakılıp yıkılıp ve tahrip oluyor. Biz o tahribatın izlerini buradaki küllü tabakalarda ya da mozaiklerin üzerindeki yanık tabakalarda görebiliyoruz.
Şu an olduğumuz yer neresi yani şu an gördüğümüz yer?
Burası Danae evi olarak adlandırılan ev. İsmini şuradaki mozaikten alır.
Hmm.
Danae'nin Serifos Adası'na çıkış mozaiği oradan alıyor.
Peki. Milattan sonra 2. yüzyıldan bahsediyoruz ve milattan sonra 2. yüzyılda çıkan buradaki önemli tarihi eserler şu an Gaziantep şehri merkezinde Mozaik Müzesi'nde sergileniyor.
Arkeoloji Müzesi'nde.
Dünyanın en büyük ikinci mozaik müzesinden bahsediyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Devam edelim mi yola? Yukarıya doğru.
Olur.
Tamam. Zeugma Antik Kenti'ne geldiğimizde muazzam bir yapıyla karşılaşıyoruz ama iki tane merak ettiğim soru var ki en çok sorulardan bir tanesi de şimdi söyleyeceğimdir.
Tabii ki.
Şimdi taşları görüyoruz, yani mozaikleri görüyoruz ve hep bu taşların işte boyayla mı olduğu söyleniyor. Biraz öyküsünü anlatır mısın?
Tabii ki bu taşlar küçük küçük teser adını verdiğimiz taşlardan oluşuyor. Bunlar tamamen Fırat'ın kendi taşları ve doğal renkleridir. Taşlar kırılarak kullanılıyor. Herhangi bir boya yok.
Peki. Özellikle buradaki arka odalar çok dikkatimi çekti. Pek çok gittiğimiz antik kentlerde çok da görmüyoruz.
Evet. Bu kaya odaları aslında evler için biraz yazın serin mekanlar, kışın ise sıcak mekanlar oluşturulması için yapılıyor ve aynı zamanda da ana kayanın da kolay oyulabilmesi için doğal bir mekan da elde etmiş oluyorlar daha az malzemeyle.
Aslında bizim şu an yani kazı alanında bulunduğumuz yerde bir ne diyelim oturma yani ikamet yerini görebiliyoruz değil mi biz rahatlıkla?
Tabii bir evi görüyoruz, yani şu an bir ailenin yaşadığı evi görebiliyoruz.
Hı hı. Mesela tarif etsen diyelim ki işte buralar odalar, işte aşağı taraf.
Burası ıslak zemin, üzerine yağmur yağan ve yağmur sularının biriktirildiği impluvium dediğimiz ıslak zemin mozaiği.
Hı hı.
Diğer taraflar ise bu taraflar evin üst katları ve evin girişi o taraftan yapılıyor.
Hı hı.
Aslında evin antik dönemdeki halini görmek için buradaki QR kodlarını okutarak evin antik dönemde nasıl gözüktüğüne dair fikir edinebilirsiniz.
Şahane, hemen deneyelim o zaman. O yüzden sormuştum.
Tabii.
Çünkü buraya geldiğinizde elbette ki o milattan sonra 2. yüzyıla bir dönmek istiyorsunuz, görmek istiyorsunuz.
Evet.
Şimdi Kültür Bakanlığı'nın yapmış olduğu önemli bir çalışma.
QR kodu okutuyorsunuz fotoğraf tarafından. Şimdi YouTube'a sizi bağlıyor ve YouTube'da açtığınız an itibariyle milattan sonra 2. yüzyılda nasıl göründüğünü an be an görebiliyorsunuz. Muazzam. Yani burada her şeyi bu uygulamayla görebiliyorum. O dönemde nasıl bir evde yaşıyorlar, nasıl bir sistem kurulu, hayran kalmamanız mümkün değil. Hemen mozaikler zaten çıkıyor ki Zeugma Antik Kenti dediğimizde de elbette ki öncelik mozaiklerde her zaman. Arkeolog Öznur'a çok teşekkür ediyorum. Hem yol arkadaşlığı hem de verdiği bilgiler için. Çağımızın en önemli arkeoloji keşiflerinden olan Zeugma Antik Kenti'nden ayrılıyorum şimdi. Ve dünyanın en büyük ikinci mozaik müzesi, sanatsal zenginliği ve çeşitliliğiyle bilinen Zeugma Mozaik Müzesi'ne gidiyorum. Gaziantep'te dünyanın en büyük ikinci mozaik müzesindeyim. Peki dünyanın en büyük birinci mozaik müzesi sizce nerededir? Tahminleri alayım. O da Hatay'da. Yani iki büyük müze Türkiye'de. Ben şimdi Gaziantep'tekini gezeceğim. Yolum düşmüşken elbette ki buradaki en önemli tarihi eseri Çingene Kızı görmeden gitmek olmaz. Buyursunlar. Burası dünyanın ikinci mozaik müzesi. Peki sadece geldiğinizde mozaik mi var? Tabii ki hayır. Aynı zamanda çevre illerden çıkan tarihi eserler de yine bu kompleksin içinde ziyaretçilere sunuluyor. Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldiğinizde en güzel tarafı da şöyle 12 parça mozaikle karşılaşıyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nden yakın bir zamanda yeniden bu eserler kendi topraklarına getirildi. Birazdan Çingene Kız Mozaiğini göreceğim. Dünyanın konuştuğu bu mozaik, bu müzenin en önemli parçalarından bir tanesi. Zeugma Mozaik Müzesi o kadar iyi dizayn edilmiş ki bakın şimdi. Dünyanın merak ettiği Çingene Kız mozaiğine doğru giderken böyle karanlık bir yoldan geçiyorsunuz. Sonra karşınıza dünyanın en önemli mozaiği çıkıyor. Çingene Kız. Üç çeyrek bakışı bu mozaiği önemli ve ilginç kılıyor. Hangi yöne giderseniz gidin Çingene Kız sizi gözleriyle takip ediyor. Dünyanın gözü ise 3. yüzyıla ait bu mozaikte.
Müzede sadece Zeugma Antik Kenti'nden gelen eserler değil, Gaziantep ve çevresinde yapılan kazılardan gelen eserleri de görmek mümkün. Dünyanın en büyük ikinci mozaik müzesi Zeugma, tarihi bir yolculuk, sırlarla dolu dünyayı bir nebze olsun aydınlatan bir mekan. Siz de burayı gezdiğinizde eminim benim kadar etkileneceksiniz. Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldiğinizde Doğu ve Batı'nın birleştiği, Belkıs Antik Kenti'nden gelen göz kamaştırıcı mozaikleri, tarihi eserleri gördüğünüzde hayran kalacaksınız. Roma dönemine ait savaş tanrısı Mars heykelinin tek bronz örneği yine Zeugma Mozaik Müzesi'nde. Şunu söylemeden geçmek olmaz. Dünyanın en önemli mozaik müzesinin bizim ülkemizde olması da ayrıca gurur verici. Tarihin içinde bir yolculuk yaptım bugün. Bakalım Gaziantep'te bir sonraki rotam neresi olacak?